Merhaba arkadaşlar. Sonunda K beş Pro aracım için bir video çekmeye karar verdim. Bu videoda yaklaşık bir yıldır kullandığım K dört aracımdan bahsedeceğim. Olumlu olumsuz yanlarını. İlk önce K dörtteki benim değiştirmeme sebep olan en büyük neden araç bir kilometre yol gittiğinde bunu iki gösteriyordu. Yani ben on bin kilometre bu araçla yapsam aracın göstergesi yirmi bin kilometre gösterecek. Olumlu tarafı ise K beşe göre daha dar, trafikte motor gibi hareket ediyordum. Bu da bana bayağı bir trafikte rahatlık sağlıyordu. Yine aklıma geldikçe videonun devamında anlatırım olumlu olumsuz. Şu an tam olarak kaç santim genişliği vardı hatırlamıyorum ama bunu açıklama kısmında belirteceğim. Yaklaşık bir on santim kadar, on on iki santim kadar bu araç daha geniş, biraz daha uzun. Lastikleri daha şöyle kalın, onlar daha ufaktı, çapları da daha küçüktü. İçine baktığımız zaman da burası kilitli. Şöyle. Görsel ön tek koltuk, arkası bu şekilde. Ben buraya kızımı, oğlumu, kucağına da e, küçük kızımı veriyorum. E, şöyle içini de açayım. Şimdi normalde K dört araçta böyle bir akü yok. K beş Pro'da seksen amper yetmiş iki volt, o yüzden dört tane aküsü var. E, alanın biraz daha daralıyor ama K dördün de iç bagajı bunun kadar geniş değildi. Biraz daha dardı. Şu alan K dörtte, yani benim kızım ayağını koyarken bayağı sıkışıyordu. K beş Pro'da da tabii ki normal araçtaki kadar yine beklemeyeceksiniz. Ama e, çok fark etti yani. Kızım iyi, çok iyi olmuş diyor. E, koltuk yine aynı. Şöyle K dört aracımın e, buralarında şöyle bir bölmesi yoktu. Sadece direksiyonun şu şurada böyle bir iki santim kadar yüksekliği olan bir bölmesi vardı. Anahtarlık, kalem vesaire. Geniş bir şey koymak mümkün değildi. Bunun ise bu şekilde şöyle bir, iki, dört tane bölmesi var. Bunu da niye koydum bilmiyorum. Sanki uzun yol yapacakmışım gibi. Dış gö-, şey, iç görüntü bu şekilde baktığın zaman genişlik farkı dışında şu koltuklar aynı görünüyor.
belirteyim. K dört aracımda böyle bir havalandırma yoktu. K beşte var ama çok farkını anladım mı? Anlamış değilim. Açılıp kapanmasını bile çok hissedemedim. Şöyle bir bölmesi kalıyor. E, problemli mi bilemiyorum. K dörtte sadece böyle iki tane bölme vardı. Kışın çok soğuk olduğu zaman şuraları ben süngerle kapatıyordum. Bayağı bir fark ediyordu sıcaklık açısından. Ee, başka e, bu <laughs> K dörtte e, bildiğiniz gibi ileri geri tuşu. Bu K dörtte böyle şu özellik yok. Bu e, seri gitmesini sağlıyor. Bu da daha ağır bir şekilde gitme. K dörtte böyle bir özellik yoktu. Ya bunda gaza bastığın zaman yani böyle bir seni elli kilometre hız yapıyor ama ani bir gazda çok güzel e, e, hız veriyor. Yani ben memnunum. Burası K dörtte de yine aynı şekilde. Şöyle ana çalıştırayım. Çalıştırayım. Şimdi bunda sıcak hava, soğuk hava ama kullandınız mı derseniz kullanmadım. Aküsü biter diye zaten çok büyük bir etkisini de hissetmediğim için ben kullanmadım. Şöyle de gördüğünüz gibi gaz, fren, ileri geri kullanımı çok kolay. Ama yine de tabii ki ehliyet istiyor. Motor ehliyeti ya da e, araç ehliyeti, yani B sınıfı ehliyet yeterli motor olmasa da. Motor gibi e, şeyde ne diyorlar onu, sistemde motor diye geçiyor ama araç ehliyeti de yeterli oluyor. Kapılarımız tabii ki otomatik değil. E, kapılar bildiğiniz biraz, bu K dörtte böyle bir şey yoktu. K beşte bana sert kapat dediler. O yüzden sert kapatıyorum. Artık zamanla mı yumuşayacak, bu şekilde mi kapanıyor bilmiyorum. Ama yani bu şekilde. Evet, şimdi aracı test ederken neden K dörtten K beşe geçtim? K dördün avantajı ne? Onu da kısaca tekrardan bir özet geçeyim. Aracın bir kere böyle bir sesi ikisinde de var. Ama K dörtte bunun dışında frene bastığımda çok acayip bir şekilde borumu öter, artık ne dersiniz bilmiyorum. Yani ne şekilde ifade edeceğimi bilmiyorum. Çok kötü bir ses geliyordu. Bu ses en azından bu araçta yok. Benim o K dörtlerde de böyle bir ses olduğunu iddia etmiyorum. Benim aracımdaki problem o şekildeydi. Çünkü onlar balatanın biraz daha kullanılarak o ses yok olacak dediler. Gerçekten de yok oldu ama aradan bir beş altı ay geçti yani ben o sesi duydum. Onun dışında K beş Pro'yu kullanırken, kullanırken K dördün avantajlarından bahsedeyim. Bir kere aracın ufak olması benim için büyük bir avantajdı. Yani şu önümüzdeki motor kadar olmasa bile K dört aracımla, e, araçlar trafikteyken ben motor gibi çoğu zaman sağdan kayıyordum. K beş Pro'da da bunu yapıyorum ama biraz daha zor çünkü K beş Pro on iki santim kadar geniş. Zaten benim aracım motor kadar dar değildi. K beşte de biraz daha genişletmiş oldum. K dördün bendeki tek, e, dezavantajı, tek demeyeyim iki dezavantajı, bir, arka koltuktaki insanlar, e, ayakları çok sıkışıyordu. İkincisi de aracın kilometresi hatalıydı. Bu da K dört ile alakalı bir durum değil. Yine benim aracımdaki problemdi. Yani K dörtte böyle biraz daha trafikle işim olmayı, olmasın isteyen kişilerin K dört almalarını tavsiye ederim. K beş Pro daha oturaklı. Mesela bu tümseklerden geçtiğinde K dörtte aracı tamamen durdurup çok ağır bir şekilde hareket etmek lazım. Çünkü farkındaysanız bu araçlar, e, hani gittiğimde de hissediyorsunuzdur telefonun titreşiminden, e, bayağı bir sallıyor. Bu K beşte biraz azaldı. K beşin dezavantajı K dörtte dediğim gibi motor kadar, e, dar olmadığı için, e, eskisi kadar çok rahat değilim ama, e, tabii ki araçla kıyaslanamaz. Son olarak K beş Pro'yu niye, e, tercih ettiğimin diğer bir sebebi de, e, K dördün yirmi üç yetmiş iki volt yirmi üç amper aküsü vardı. Bunda ise yetmiş iki volt seksen amper akü var. Şu an aküyü tam olarak test edemedim. Yani test ettiğim kadarıyla yanlışım yoksa ben bu araçla değil altmış yetmiş kilometre, yirmi iki kilometre kadar yol yaptım. Bu konuda, bu konuda iletişime geçtim. Bana geri dönüş yapacaklarını söylediler. Yani, e, böyle bir aracın yirmi kilometre gitmesi mantığa aykırı zaten. Bu konuda yardımcı olacaklarını düşünüyorum. Ancak şu an bu, e, açıkta kaldığı için bunu da, e, gelişmeleri diğer bir video ile, ikinci bir video ile sizinle paylaşacağım. Bakalım, e, artık, e, akümü değiştirilir ya da, e, kararsızım. Yani bu elli altmış kilometre kadar eğer gitmiyorsa seksen amperlik bir araç, e, olmadı, lityum pile dönmeyi düşünüyorum. Bu konuda da yardımcı olacaklarını söylediler ama miktarı belli değil. E, ben bu aracı, yani K dördü, bu aracı, bu aracı değil de K dördü aldığımda geçen sene yüz on beş bin lira para verdim.
E, bu K beşe geçtiğim için de üzerine altmış bin lira kadar daha ekledim. E, normalde şu an K beş Pro iki yüz kırk beş bin gibi satış satılıyor. Yani şimdi altmış bin lira bir ödeme yaptım. Tekrardan lityum pile dönmek, tekrar bir harcama yapmak da istemiyorum. Umarım aküyü halledersek araçta başka bir sıkıntım yok. Onun için de, e, yeni bir video ile son durumunu paylaşacağım. E, sormak istediğiniz, e, öğrenmek istediğiniz belki eksik kalmıştır. E, yorumlarda belirtirseniz yardımcı olmak isterim. Benden bu kadar. Teşekkür ediyorum. Beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız da sevinirim. Bu tarz şeyleri söylemek de pek tercihim değil ama.